Günaydın. Ballarım, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz iyiyiz. Anneciğim sabahın 9'unda kalkmış, hamur kızartması yapmış. Ellerine sağlık diliyorum. Hamarat kadın canım, ne olacak? Ben uyurken kalkmış, hamur kızartması yapmış. Ondan sonra şimdi çay falan demledik, termosa koyduk. Hamur işlerimizi de aldık. Nereye gidiyoruz? Akçay'a gidiyoruz. Tabii ki de bugün kaçmaz yani. Çünkü deniz kenarında.
Tabii Sonic de var.
Evet. Deniz kenarında güzel bir kahvaltı yapacağız. Neden merdiveni kullanıyoruz? Spor. <laughs> Spor olsun diye.
Tezgahımıza da bardakları koydun mu?
Koydum.
Çay da koydum.
Evet. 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 Saçlarına yıldız kanatı, aşıksın. Aç anneciğim.
Çıkınca da kapıyı kapatalım.
Luna Park'tayız. Luna Park açıldı. Biz de şeye bindik. Geçen sene binmiştik buna. Yine aynısını istedi Çınar. Buna bindik.
Uçak uçuyor.
Hiç sevmiyorum. Buna hiç güvenmiyorum çünkü buna kırılacakmış gibi duruyor. Tek başına da bindiremiyorum Çınar'ı. Şu ahtapot mudur nedir?
Ben buradan
Kıpırdama artık Çınar.
Merhaba arkadaşlar, bugün dönüyoruz. Aa! Dönüyoruz. Uçuyor anne, bizim arkamızda uçak. Bindi. Biz neredesin? Biz uçacağız.
Ay.
Biz ıslanız galiba anne şimdi.
Ödüm patladı.
Anne çık.
Şaka mı yapacağım? Hadi geçti artık, bir dahakine. Biz geldik eve arkadaşlar. Hemen bir duşumuzu alacağız. Ondan sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Bugün ne yiyeceğiz? Akşam yemeğinde karpuz keseceğiz. Yazın en güzel yemeklerinden bir tanesi kavun, karpuz, peynir. Balkona güzelce karpuzumuzu keseceğiz. Soframızı kuracağız. Orada bir güzel yemeğimizi yeriz. Ondan sonra çay keyif yaparız. Evler dandini. Gerçekten dandini arkadaşlar. Hem dağınık hem de yani dip köşe süpürülmesi gerekiyor. Yarın da zaten günlerden salı. Yarın Yakup geliyor. Kirpiklerim birbirine yapışmış. Neden? Ay. Yarın Yakup geliyor. Şükürler olsun, vallahi çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Artık kocişim geliyor eve. Bin şükür. İşte yarın da sabah erken kalkarız. Güzelce temizliğimizi yaparız. Akşam bir temizlik işi falan olmasın. Güzel de yemek yapacağım. Ne pişireceğim bilmiyorum. Şu an kararsızım. Ama belki Yakup'a da bir patlıcan kebabı yapabilirim yani. Kocişim özlemiştir yemeklerimi. <laughs> Ondan sonra yarın da öyle geçer. Çarşamba günü de denize gideriz. Kocişimi denize götüreceğim. <laughs> Stresini atsın biraz. Hep biz gezdik. Birazcık da o gezsin. Onu gezdireyim. Böyle şimdi arkadaşlar ben bu duş alayım, çıkayım, rahatlayayım, temizleneyim. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Çocukluğum zamanında mı?
Evet.
Tabii ki. Çünkü anneannem benim annem.
Ben de var mı?
Aşkım. Anladın mı?
O zaman nasıldı?
Ben senin annenim ya, anneannem de benim annem.
Anne, onu biliyorum da anne ya sen o... Yani anne o zaman nasıldı anne?
Nasıl nasıldı?
Anne küçükken nasıldı?
Ben küçükken mi nasıldım?
Yani annem küçükken nasıldı anne?
Vallahi anneannenin küçüklüğünü ben bilemem oğlum. Çünkü o zaman ben dünyada yoktum.
Sen doğunca annem gitti değil mi bu sefer?
Evet.
O zaman niye annenin yanında deyince evet diyorsun?
Hı. Ben bebekken anneannem tabii ki de benim yanımdaydı. Ama anneannenin bebekliğini ben bilmiyorum. Anneannenin bebekliğinde hani koca anneanne var ya, o biliyor.
Annem kendisi bilmez mi?
Anneannem bebekliğini hatırlıyorsa bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar şurada böyle hamur işleri var bayağı bir. Şimdi karpuz aldık. Karpuz keseceğim.
Ve tabii ki ne anne? Bugün
Şurada yarım bir karpuz vardı.
Ya
Ay ay ay.
Yok karpuz getirdi. Ya karpuz yeterli değil mi?
Yetmez aşkım. Neyi kessek? Şunu kesek.
Sevmedim ses çıktı. Arkadaşlar sabah sesi aynı kız sesi ya.
Valla bir yerlere yağmur yağdı herhalde. Nereye yağdı bilmiyorum ama bir anda böyle hava soğudu. Gerçekten serinledi.
Niye?
Vallahi bilmiyorum anneciğim.
Niye? Şaka yapmanın sırası mı kardeş? Şaka yapmanın sırası mı kardeş?
Annem karpuzu güvenememiş de kestirmiş. Karpuz keseceğim anne. Hamur işi var.
Domates keselim.
Peynir, domates keseceğiz mi? Keselim.
Kesmeyelim.
Biber de çıkaralım o zaman.
Ben çıkarmıyorum.
Peynir.
Ay peynir asla olmaz.
Neden Çınar?
Daha çok yemeklerden daha çok yemeği söyle. Diğer yani sonunda daha çok yemek. Yok mu daha çok yemek?
Fasulye var istersen.
Ha onları da ısıtalım. Anne Patlıcan da vardı.
Suyundan. Suyundan filan yersin.
Çınar. Wow.
İyi mi?
Güzelmiş yani. Şu hareketi yapmazsam olmaz. Bayılırım. Orta göbeğini. Karpuzu kim keserse o yer.
Evet. Yani şimdi biz yemeyecek miyiz? Sen yiyeceksin. Biz yemeyecek miyiz?
Şuraya çeker misin kuzum, ayağım acımasın.
Sana da vereceğim anneciğim. Hep birlikte yiyeceğiz ya.
Ama karpuzu kimse keserse o yer dedi.
O orta göbeğini. İkinci kat ve üçüncü kat satılıktı arkadaşlar. Emlakçı sürekli müşteri getiriyordu. Bugün üçüncü kat satıldı. Çok mutluyum. Yeni komşularımız gelecek. Yani apartman ne kadar kalabalıklaşırsa o kadar iyi yani. İkinci kat da satılmış, üçüncü kat da satılmış. İkisi de satılmış. İkinci katı 250'ye satmışlar. Üçüncü katı da 240'a satmışlar.
Küçük ama seninki biraz daha değil mi?
Aha, benimkinden küçük. Benim altım var satılık. Benim evin aynısı. Alt katım var. Orayı da 330 istiyorlar. Onlar da Ali abilerin zaten tanıyorum ben.
Benim altım 350, 330, 320 istiyorlar. Benim karşı cephem biraz daha küçük arkadaşlar. O yüzden oraya 250 istiyorlar. Dediğim gibi ikinci katı 250, üçüncü katı da 240'a satmışlar. Bugün hatta işte satın alan abiyle karşı karşıya geldik. Biraz konuştuk, tapuya gidiyorlarmış da. Dediler hani sıcaklıkta kışın falan sıkıntı yaşadınız mı hiç dedi. Hayır dedim, yani bir sıkıntı olmadı. Hani ilk başlarda biraz oldu ama sonradan düzeldi. Allah şükür yani evim güzel ısınıyor, bir sıkıntı yaşamadık. Ve apartman daha ilk defa yani kış geçirmesine rağmen ilk defa yandı, ilk defa şey oldu. İlk şeyler de öyle oluyor değil mi anne?
Çağla hatırlarsan bizim kendi evimizi aldığımız zaman da o sene hiç ısınmadı ev.
Değil mi?
İkinci sene duvarlar ısındığı için çok güzel ısındı.
Aynen. Öyle oluyor ya. İlk şeyde.
İlk sene yeni bina ısınmıyor.
Aynen.
Anne senin neyi bilen hangisi anne?
Hı?
Neyi bilen hangisi diyorum anne.
Bizim Eskişehir'deki evimiz.
Ay. Şunu geçireyim.
Aa, en sevdiğim.
Ha, yeni binalarda öyle oluyor.
Ama kalsınsa
İlla ki sorun çıkıyor yani. Isınmada bir problem yaşıyorsun.
özüm.
Ama bizim çabuk düzeldi biliyor musun? Yani güzel ısındı yani. Bir ara duman falan bastı. Kalorifer kazanından, aşağıda kalorifer dairesi var ya. Oradan duman falan bastı ama yeni bina olduğu için problemler yaşanabiliyor. Düzelttiler yani, getirdiler. Yapıldı. Bir sıkıntı olmadı sonra. Ki bu sene daha rahat olacağını
Aa, siz biliyorsunuz.
tahmin ediyorum. Daha az sıkıntı yaşayacağız inşallah.
Ay, YouTube'u çok özledim.
Vallahi Allah ağzımızın tadını bozmasın arkadaşlar. Ne diyeyim? Rabbim hayırlı komşular nasip eylesin apartmanımıza. Ev alma komşu al demişler ya, gerçekten çok doğru. Bu üçüncü katı, ikinci katı satın kim aldı bilmiyorum, tanımıyorum, görmedim ama üçüncü katı satın alanlarda TOKİ'de evleri varmış. Normalde TOKİ'de oturuyorlarmış, oradaymış evleri.
Anne, anneciğim.
Orası herhalde uzak olduğu için orayı istemediler. Böyle merkezden, çarşıdan istedikleri için burayı bulmuşlar. Onların balkonları biraz daha küçük.
Evler de küçük.
Evi zaten küçük.
Burada mı yeriz dışarıda mı?
Balkonda yerim anne ya.
Şimdi bunu kapatacağım mecbur.
Balkonda daha şey oluyor, keyifli oluyor. İşte Yani çok da ev alırken arkadaşlar tamam hani içinize sinen bir ev olacak. Sonuçta hani ömürlük alıyorsunuz, içinde oturacaksınız, yatırım için almıyorsanız ama çok da böyle irdelememek gerekiyor bence. Neden? Çünkü hakikaten şu devirde ev almak çok zor arkadaşlar. Aşırı zor. Adam diyor ki yani belli semtlerden baktım evler diyor. Evlerin fiyatları 400 lira diyor yani.
450 lira.
Hani 400-450 diyor. Burası da sıfır daire sonuçta dedi. Artık dedi küçük müçük alacağım, işine gireceğim dedi. Tapuya gidiyordu. Çok mutluydu yani. İnşallah dediğim gibi yani hayırlı komşular nasip eylesin. Vallahi dünden kalma biraz yemeklerimiz vardı. Onu da ısıtıyoruz yanına. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan sürekli canlı yayınlar yapıyorum. Orada aktifim. Resim atıyorum, video paylaşıyorum. Yani sürekli aktif kullanıyorum Instagram'ı. Sürekli canlı yayınlar yapıyorum. Denize giderken, gelirken eğlenceli oluyor. Takipçilerime buradan sesleniyorum. Hala Instagram adresimi bilmeyen ve takip etmeyenler varsa videonun hemen ok işareti var ya sağ alt köşede. Oraya tıkladığınızda açıklama kısmında zaten Instagram adresimin linki var. Direkt linkten takip edebilirsiniz. Bekliyorum hepinizi. Oradan canlı yayınlar yapıyorum sürekli. Evet, bunu da götürelim. Şimdi biz bir yemeğimizi yiyelim, karnımızı doyuralım. Ondan sonra çay keyfi yaparken tekrardan görüşürüz. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Mutfağı toparladım. Şimdi artık sıra çay keyfinde. Tabii ki de çaylarımızı servis edeceğim. Çay içeceğiz. Yarın denize falan gitmeyeceğiz. Ertesi gün gideriz dediğim gibi. Şimdi bir yorgunluk çayı içelim artık. Hak ettik. Ya insan çalışmasa da yorulabiliyormuş demek ki.
Anne.
Efendim anneciğim. Anneciğim seni yatırayım artık bebeğim.
Anne. Anne.
Ama uykum geldi.
Anne.
Efendim.
Ben bunu istiyorum.
Abur cubur mu istiyorsun?
Hı. Mesela dondurma var mı anne?
Hayır, dondurma veremem Çınar.
O zaman
Bugün çok soğuk şeyler yedim. Zaten denizde de yedim dondurma.
o zaman abur cubur.
Çaylarımız var. Size de koyayım mı? Çok isterim vallahi sizlere de servis yapmak.
Anne, abur cubur versene mi bana?
Ne vereyim annem abur cubur?
Var mı?
Bakalım sepette ne var? Dur.
Nasıl
Gofret var.
Çubuk krakerin altına bak da anne. Şimdi bütün çubuk kraker yani doktor anne. Bak.
Dökülmüş.
Dökülmüş, ben oraya koydum anne. İçine koymam 5 saat onları. 5 saat onun için koymaya uğraşamam ben.
Ta o gün temizledi anneannem bu sepetin içini, nasıl döküldü bu çubuk krakerler? Kim döktü acaba?
Ama ben dökmedim anne.
Sen dökmedin mi?
Kapağı açıkmış, ben sevdim, tam alacaktım anne, kapağı açıkmış, döküldü bütün.
Hı. Allah Allah.
Döküldü bütün. Ya anne yani içine dökülmeni aldım.
Getir bunları da koyayım aşkım.
Başa, tam başa aldım da bir süre baktım kapıyı ters döndürdüm anne.
Gel.
Bütün içinde çubuk kraker nasıl döküldü ben de şu
Al hadi biraz çubuk kraker keyfi yap, ondan sonra yatağına yatacaksın.
burada.
Hayır, içeride.
Anne
Çizgi film açık içeride aşkım. Telefonu bırak. Çınar.
dökmeden yemem anne ben çubuk krakeri. Unuttum galiba.
Tamam, ben temizlerim. Geç içeride sıcak.
Of aman
Yoruldun, hadi yürü içeride rahatça.
Sudan ne var bana?
Arkadaşlar çayımızı da koyduk. Biz artık çay keyfi yapacağız. Sizlerle de burada artık vedalaşmak istiyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Kendinize iyi bakın ballarım. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Büyük ihtimal bir dahaki vlog, yani yarın temizlik yapacağım için temizlik videosu çekeceğim. Zaten sizler de özlemişsinizdir artık temizlik vloglarını. Uzun zamandır çekmiyordum. En son Eskişehir'de çekmiştim sanırım. Bir de kendi evimde güzel bir temizlik yapayım. Size de temizlik vlogu çekeyim yarın. Söz veriyorum, çekeceğim. Yani bundan sonraki izleyeceğiniz video Allah nasip kısmet ederse temizlik videosu olacak. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun diyorum. İyi akşamlar, hoşça kalın.